Karaman'da vatandaş korkudan pencereden atladı. İşte detaylar. Karaman'da taşınmak için dün temizliklerini yaptıkları eve eşyalarını taşıyan bir genç keskin bir kokudan rahatsız olarak pencereden dışarı attı. Bu kokunun genzini ve gözlerini yaktığını aktaran Karamanlı vatandaş 112 Acil Çağrı Merkezi'nden yardım istedi. İhbar üzerine adrese sevk edilen polis ve AFAD ekipleri evde yaptıkları incelemede olumsuz bir durumla karşılaşmadı. Olay akşam saatlerinde Karaman Merkez Başakşehir Mahallesi 2038. Sokak'ta bulunan iki katlı evin birinci katında yaşandı. Edinilen bilgiye göre Uçar ailesi oturmak için dün temizliklerini yaptıkları eve bugün kamyonla eşyalarını getirdi. Önden kapıyı açarak içeriye giren Bayram Uçar, evden gelen kimyasal kokunun bir anda genzini ve gözlerini yakması üzerine hemen pencereden dışarı atlayarak 112 Acil Çağrı Merkezi'nden yardım istedi. Bunun üzerine olay yerine gelen polis ve AFAD ekipleri yaptıkları incelemede herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadıklarını belirttiler. Vatandaş neler yaşadığını ve korku dolu anları birazdan aktaracak sizlere. Şu anda olay yerinden polis ve AFAD ekiplerinin inceleme görüntülerini sizlere aktarıyoruz.
Oksijen miktarında herhangi bir sıkıntı yok. Ortamda tespit edilen herhangi bir gaz kaçağı yok.
Abi biz buraya sabah başladık ev taşımaya. Bu arada sarı kiraya taşınıyoruz tabii, akraba var bizim, ona taşıyorduk. Böyle sabahtan bir şey yoktu. Öğlen evi taşıdık. Eşyaları kamyonla buradan yıktık. Öğlen bir koku geldi burnumuza. Bir tane pencere var. Pencereden aşağı atladık. Aşağıdan bir koku geldi. Böyle boğazımızı yakıyor, gözümüzü yaşartıyor. Zaten dışarıya çıktık, hava aldık. Az bir koku geçti. Yine girdik içeriye. Aynı gene geldi. Biz bir su tuttuk içeriye, bir şey var mı yok mu diye, koku gider mi diye. Onu denedik. Suyu tutarken aynı gene geldi. En çok şu boğaz kısmına gözü yaşartıyor. Kimyasal madde desem bilinmiyor, bilemiyoruz acaba. Biber gazına benzer gibi bir şey. Aynı insana biber gazı sıkar gibi. Hem insanın boğazını yakıyor hem de gözünü yaşartıyor. İçeriye girdik. Tam kapıyı açtık. Yine girdik. Suyu vanayı da attık, suyu fışkırttık. Aynı gene böyle geliyor. Yani insana biber gazı sıkılmış gibi en çok boğaz kısmını yakıyor. Ondan sonra göz yaşartıyor. Yakıcı bir madde. Kimyasal desem koku belirsiz. Ama böyle insanı yaşartıyor koku.
İçeri girdiniz şimdi, girip çıktınız, bir şey var mı herhangi?
İçeriye şu anda girdik çıktık, terfiş ettik, denetleme yaptık. İçeride %20 şey çıkıyor yani ekiple şey yaptık. Çıksa dedi ekipler zaten alarm öter dedi ama şu anlık bir şey görükmüyor. Yok tabi. Yukarı ikinci kata çıktık. Orada da bir şey yok. Her iki tarafa da baktık, bir şey yok. Şu anlık bir şey yok.